Çabuk olalım aşkım Her şeyi paylaşalım Ben gönlümü sana dadım Sevgilim sensiz anlamsızım Mahşere kadar benim aşkım her alemde senindir canım Nereye istersen sür köle diye Sensiz ölürüm cennette Seni seven kalbim sana Deli oluyor anla sana Sana dayanamıyorum inan ki sensiz mutlu olamıyorum. Seni seven kalbim sana deli oluyor anla sana. Sana dayanamıyorum inan ki sensiz mutlu olamıyorum. Bir ömrüm daha Kollarında can bulsa, eğer sana kavuşmak varsa, ölmek dün gibidir bana. Sensizlikten çok korkuyorum. İnan kendimi bilmiyorum. Önce Allah sonra sen Benim için o bilir nasıl sevdiğimi Seni seven kalbim sana Deli oluyor anla sana Sana dayanamıyorum İnan ki sensiz mutlu olamıyorum seni seven kalbim sana deli oluyor sana sana dayanamıyorum inan ki sensiz mutlu olamıyorum seni seven kalbim sana deli oluyor sana sana dayanamıyorum. İnan ki sensiz mutlu olamıyorum.